İyi akşamlar. Bugün yakın zamanda başlamış olduğum podcast serimin 3. podcast'ini çekiyorum. Bu konuşmamızın konusu ne için yaratıldığını bulamamak ve bunun için bir ömür boyu çabalamak. Benim en büyük korkularımdan biridir. Bu hayata niçin gönderildiğimi, ne yapmak için gönderildiğimi bulamadan ölmek. Bu aslında bu podcast'imizin konusunu oluşturan söz, büyük ihtimalle de başlığa bunu atacağım. Kierkegaard'ın Tanrı benimle ne kastetti sözü. Yani ben bu sözü ne zaman duysam beni uzun uzun düşündürür ve bununla dertlenirim. Yani gerçekten Tanrı benimle ne kastetti? Şimdi Müslümanlar olarak Tanrı deyimi bizim için çok uygunmuş gibi gelmiyor. Uygun değil. Fakat olayın özüne odaklanalım. Yani yaratıcı benimle ne kastetmeye çalışıyor? Bununla paralellik gösteren bir söz daha okumuştum. Şöyleydi. Bu arada sözün sahibini araştırdım ama anonim galiba. Dilden dile dolaşıyor ama kimin söylediği belli değil. Şeydi. Düşünsenize, Tanrı siz öldüğünüzde size diyor ki ben seni çok ünlü bir keman virtüözü olarak yaratmıştım. Çok başarılı bir keman virtüözü olabilirdin ama sen keman çalmayı bile hiç denemedin. Bu beni çok korkutur. Yani belki ben çok iyi bir hatip olarak yaratıldım ama bir kez bile insanlara hitap etmeyi denemedim. Ya da ne bileyim çok iyi bir sporcu olarak yaratıldım ama o alanda uzmanlaşmak hiç aklıma bile gelmedi. Ve en kötüsü de bunu hiç keşfedememiş olmak. Yani bunu uzaktan yakından hiç değinememiş olmak. Bu da insanı çok yaralayan bir şeydir ya. Düşünsenize öldünüz ve bu hayata gönderiliş amacınızı bulamadınız. Şimdi sadece burayla sınırlandırmak da doğru olmayabilir. Kulluk vazifemiz falan var. Onları geçiyorum ama bu dünyadaki vazifemiz, yani ben şuna inanıyorum ve böyle düşünüyorum. Her değişkendir. Ben ne zaman bir şey hakkında şöyle düşünüyorum desem arkadaşlarımla, birileriyle konuştuğumda hep şey derim. Hayatımın bu döneminde böyle düşünüyorum. Yani eğer net olan bir konu değilse hep bu dipnotu da düşerim dibine. Çünkü fikirler değişkendir ve okuyan, araştıran ve biraz daha açık fikirli olan insanlar için özellikle fikirler daha fazla değişkendir. Çünkü her şeyi bildiğimizi zannediyoruz ama okudukça, araştırdıkça, farklı insanlarla konuştukça, farklı ufuklar gördükçe ne kadar cahil olduğumuzu da fark ediyoruz ve bu cahilliğin de getirdiği bir alçak gönüllülük oluyor. Ben böyleyim demiyorum. Daha yolun çok başındayız ama inşallah böyle oluruz. Ne kadar cahil olduğunuzu anladığınızda fikirleriniz aslında biraz daha elastik olmaya başlıyor. Yani katı sert fikirleriniz olmuyor. Size tam tersi gelen, yani size çok ters olan fikirleri bile dinleyip belki empati yapmaya çalışıyorsunuz. Bu bir başarıdır aslında. Sizin fikirlerinize tam tersi olan fikirlere karşı empatik yaklaşabilmek. O yüzden hep bu dipnotu da düşerim yani. Hayatımın şu döneminde böyle düşünüyorum diye. Şimdi konumuza gelelim. Ben de hayatımın bu döneminde şöyle düşünüyorum. Yani gerçekten her insanın bu hayata bir gönderiliş amacı vardır bence. Yani bu işin bencesi tabii. Bu dünyada bir insan en az bir şeyi çok iyi yapıyordur ve ona gerektiği kadar emek verdiğinde, zaman harcadığında, onun üzerinde mesai yaptığında o işte gerçekten ustalaşabilir. Yani bu illa dünyaya gelen her insan işte çok başarılı bir doktor olacak, bir bilim adamı olacak, iyi bir sporcu olacak anlamına gelmez. Biri gerçekten de belki çok iyi bir araba tamircisi olarak yaratılmıştır ve bu işinde uzmanlaşırsa çok iyi şeylere de imza atabilecektir. Çok yüksek hedeflerle de çevrelememek lazım bunu. Yani hani illa herkes çok ulvi bir amaç için doğmuş demiyorum ama eğer bir amaç için doğduysak bu her birimizin nezdinde ulvi olmalıdır. O yüzden ben de hayatım boyunca, yani daha çok genciz tabii ama yani zaman zaman aklıma çok düşer bu. Bazen böyle hayatın hengamesine kapılırım. Böyle işte işe gider gelirim. Arada boş vakitlerim olur. İşte kitabımı okurum, okuluma gidiyorum. Yani zaten zor bir okulum var. Ama arada böyle şeyi düşünürüm. Bundan 5 yıl sonra şeyi düşünecek miyim acaba diye. Ya Meryem, işte şu şu yıllarda, şimdiki zamanlarımdan bahsediyor olacağım. Gerçekten boş zamanların vardı ve gerektiği kadar iyi doldurmadın o zamanları. İşte gerektiği kadar çaba göstermedin ya da kendini yeterince aramadın gibi şeyler düşünür müyüm diye de çok korkuyorum. O yüzden de böyle zaman zaman bu soru geldiğinde kafama, yani Tanrı benimle ne kastetti, boşa bir ömür geçiriyor olabilir miyim? Düşüncesi beni yokladığında böyle bir silkelenirim, kendime gelirim. Ve birkaç günüm böyle bunu düşünmekle geçer ve tabii bunun beraberinde bir motivasyon da geliyor. Ya evet, hadi biraz daha çabalayalım falan. Aslında bu ne için yaratıldım dünyalık yönü bu arada bunun. Yani o ahiretlik yönü zaten farklıdır. Dünyalık yönü için ne için yaratıldım, ne yapmak için yaratıldım? Yani sorusuna cevap bulabilmek için böyle düşün düşün bunu bulamayız diye düşünüyorum. <laughs> Denedim çünkü olmadı. Biraz deneme yanılma gerekir bu bir. İkincisi biraz özgüven, biraz atılganlık da gerektiriyor belki. Ya da belki de bir süre kendi içine kapanmayı gerektiriyordur. Yani öyle yapınca bazı özelliklerinizi keşfedebileceksinizdir. Benim var öyle keşfettiğim özelliklerim.
Bu biraz süreç, yani biraz biraz denemek. Yani mesela şimdi bir insan bir ulvi bir amaç için gönderilmiştir dedik ama en az bir bence bu. Yani mesela 5 tane çok iyi özelliğiniz de olabilir. Belki de 20 tane vardır. Ben şu döneminde hayatımın yabancı dilimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani en kötü olduğum yer o sanırım ve en çok da ihtiyacım olan şey o. Ve bunu tek başıma yapmaya çalışıyorum. Kursa gitmeden falan. Çünkü okuldur, iştir derken benim öyle kursa gidecek bir vaktim de kalmıyor pek. Belki de şimdi bunun üzerine yeterince düşmediğimi düşünüyorum. Benim iş yerinde boş vakitlerim oluyor. Yolda gidip gelirken evde bir şekilde boş vaktim oluyor yani, ben bunu biliyorum. Bence sizin de vardır. Kimse kendine yalan söylemesin. Bu vakitlerim oluyor ve hani günde 1 saat İngilizce çalışıyorum gibi duruyor şu an. Ama bunu 3 saate çıkarabilirim zorlanmadan. Ben bunu biliyorum. Sosyal medyaya baktığım vakitte ya da gerçekten bana hiç faydası olmayan bir sosyalleşmeyi bir kenara bırakıp İngilizceye verebilirim. Ya benim aksanım çok iyiyse, ben gerçekten çok iyi İngilizce konuşuyorsam ve ileride İngilizceyi ana dilim gibi konuşabildiğim zaman gerçekten çok iyi işlere imza atacaksam, yani ne bileyim belki ben hakimlik istiyorum ama belki avukatlık olacak benim için mesleğim. Ve belki de yabancı dili, şimdi İngilizce öğrendiğin zaman zaten peşinden Almanca da kolaylıkla geliyor, işte İspanyolca falan filan derken belki de gerçekten dil bilmem avukatlık alanında bana çok farklı bir ufuk açacak ve ben çok farklı yerlerde faydalı olacağım. Bu da aslında bir amaçtır yani. Ama İngilizce yeterince vakit ayırmadığım için, ya bu arada bu sadece bir örnek, yeterince vakit ayırmadığım için ne kadar iyileşebileceğimi de bilmiyorum gibi. Yani bu aslında belirli hedefler koyup o hedefler uğruna çabalayıp acaba benim yeteneğim burada mı diye sorgulamakla da alakalı. Tabii bütün tuşlara rastgele basarak ilerleyemeyiz ama hani ilginizin olduğu, ihtiyacınızın olduğu alanlar zaten Rabbim bir şekilde bence yolumuzu çiziyor. O yüzden böyle boşluğa düştüğümüzde, belki hayatı biraz salladığımızda, biraz böyle sallantıda olduğunda hayatımız, nereye gideceğimizi bilemediğimizde, hayatımızı boş verdiğimiz dönemlerde bu bizi belki kendimize getirebilir. Yani ben gerçekten büyük ihtimalle bir amaç için yaratıldım. Bu dünyada da sağlayacağım büyük, büyük katkılar vardır. Ve bunları bulmak için de kendimi geliştirmeliyim ve çabalamalıyım. Farklı alanlara yönelmeliyim. Yani bu bence bizim boynumuzun borcu ve ben bunu bir noktada ibadet olarak da görüyorum. Çünkü yani inananlar için hani şey derler ya, bu hadisti galiba.
Sahih de olması lazım. İki namaz arasında yapılan dünyevi işler ibadet hükmüne geçer diye. Yani hayatınızı Rabbinizin rızasını kazanmayı amaçladığınızda, yani hayatınıza bunu amaç olarak koyduğunuzda o amaç uğruna yaptığınız dünyalık şeyler de ibadet hükmüne geçebilir. Yani biz buna iman ediyoruz. O yüzden bu hayattaki, bu dünyadaki amacımızı, dünyevi amacımızı aramak da belki değil, bence yani net bir şekilde ibadet olabilir. Çünkü sonuçta yaratıcı bir amaç için yarattı ve sen o amacı bulmak için çabalıyorsun. Sonuçta her insan için kendi çalıştığının karşılığı vardır diye bir ayet de var. Ama hayatın bu yönü de var. Bunu sorgulayan insanlar var biliyorum. Bununla dertlenen insanlar var biliyorum. Ben de bunlardan biriyim. Bu podcast'i de onun için çektim. Umarım benimle aynı düşüncede olan insanlar ya da belki aklında hiç bu fikir olmayan insanlar bu videoyu izler de bir kısmı şey der. Ya evet, benim gibi düşünen biri var ve çok güzel, hani kendimi iyi hissettirdi. Ya da gerçekten hiç böyle düşünmemiştim. Bu bana iyi geldi dedirtir umarım çektiğim bu konuşma. Tabii ki bu konuşmayı birilerinin dinleyip feyiz alması, faydalı bulması, benimle empati yapması önemli. Yani güzel hissettiriyor. Ben bir abone bile arttığında kanalımın aboneleri o kadar mutlu oluyorum ki ve şey diyorum kendi kendime. Ya acaba kim abone oldu? Çünkü abone isimleri de görünmüyor. Bu bir abone bile, hatta yani 2-3 görüntülenme bile benim için çok kıymetli. Çünkü bir insan oturmuş dinlemiş. Dinlemiş yani, bu çok önemli bir şey. Bir yandan da burada birikiyor podcastlerim. Kaça kadar çekeceğim bilmiyorum. Ama belki 3-4 yıl sonra bir anda aklıma gelecek. Bu kanalı unutacağım. Geriye döneceğim ve aa ben böyle böyle bir seri çekmiştim diyeceğim. Sonra açıp dinlemeye başlayacağım. Bunlar çok farklı şeyler. Yani hayatımın bu dönemi anlatıyorum. Bu dönemindeki ses tonum, bu dönemindeki anlatım şeklim, kullandığım kelimeler, hayata bakış tarzım çok farklı. Belki 3-4 sene sonra değişecek ki değişecektir yani belirli bir kısmı. O zaman hayatımın şu an yani, o zaman şu an ne durumda olduğumu da buraya not düşeyim. Madem ileride bunları izleyeceğim, dinleyeceğim daha doğrusu. Şu an bir hafta önce bir taşınma arifesindeydik. Tam bugün tamamıyla evimize yerleştik. 3 gün oldu eve geleli. Yerleşmemiz çok uzun sürdü. Bugün tamamıyla yerleştik. Ve ben nasıl buraya bu kadar çabuk alıştığıma şaşırıyorum. Eski oturduğumuz yeri çok seviyordum, benimsiyordum. Ve oradan vazgeçemem sanıyordum. Oradaki imkanlarım çok güzeldi. Ve ruh halim de çok güzeldi. Yani insanın oturduğu yerde yaşadıkları ruh halleri onun orayı sevip sevmemesinde de büyük bir rol oynuyor bence.
Huzurluydum, mutluydum. Şimdi buraya taşındık böyle. Bir anda orayı unuttum. Nasıl bu kadar çabuk unuttum? Dün böyle gece yürüyüşüne çıkmıştık babamla. Babama dedim ki ya insan dedim her şeye ne kadar çabuk adapte oluyor. Yani nasıl bu kadar çabuk unuttum bir önceki oturduğumuz yeri? Nasıl buraya bu kadar çok çabuk adapte oldum? Yani şu an odama bakıyorum. Odamı benimsedim, sevdim falan böyle yani kucakladım burayı. Çok enteresan. Gerçekten insan çok çabuk adapte oluyor. Kaldıramam dediğin ne varsa kaldırıyorsun. Yani bu küçük olay ama büyük olaylarda da yüksek ihtimalle böyle. Belki süreç daha uzundur ama çünkü Allah gerçekten kaldıramayacağımızdan fazlasını yüklemiyor bize. O yüzden eğer bir şey başımıza geldiyse mutlaka onu kaldıracağımızın da bir göstergesidir. Böyle yani. Şu an bu durumdayım. Durum bildirimi bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.